Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün Freya oynuyorum. Şöyle amblemimi göstereyim. Karşının piklerine beraber bakalım. Oo, saflaştırılı Beatrix falan var. Severiz, bayılırız böyle şeylere. Ayakkabımızı biraz kitle kontrol ve yavaşlatma etkilerinden ötürü büyü direnci yapalım. Aslında fiziksel savunma çok daha fazla işime yarar fakat dediğim gibi böyle olsun bu maçlık. Uzun zamandır oynamıyorum Freya'yı. Ormanda falan da oynamıyorum aslında. XP'de İlham'la oynuyorum ama öyle bir canım çekti.
Through the dark nebula.
Aslında atlayabilirdin ya. Çok iyisin. Çok iyisin. Bravo. Bravo. Bu kadar. Hatta var ya buradan altın da alırmışız biraz. Keşke çıkmasaymışız ya. Vur abi. Vur, bu saatten sonra daha aşağı gitmenin bir mantığı yok. Onam. Onam, orta koridoru mu açtık? Ula çıkmasaymışım açıyormuşum ha. Hatta açtık galiba. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. İlk defa oyunda açılan ilk kule dakika 1.50'de orta koridor kulesi oldu. Vay arkadaş ya. Neler gördü bu gözler. Bu gözler neler gördü ya Rabbi. Vay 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 vay. Çok iyi oynadık ya. Oğlum o Freya'ya öyle erken oyunda atlanır mı ya?
I've seen
Girmişler mi? Onam başlamışlar la.
as we made our way through the darkness.
Aga mecbur gideceğiz. 70 canla çaldırdım ya. Ya vuruşum ona gidecek sandım. Vuruşum ona gitmeyince bildiğin zortladım ya. Hiç yakıştı mı Osman? Şu pençe sana.
Existence brings beauty to the
Bir şey oldu orada. Ya düz vuruşu ona atıp vuracağım sandım ya da yeteneğim ona gidiyor sandım. İkisinden birisi yapamadım yani onu. O yüzden boşa gitti. Hasar tamamlayamadım. Ufacık da bir 73 canla çaldırdık. Sağlık olsun. Devam edelim. Şuraları alalım hemen. Hızlıca yukarıya doğru tekrardan. Bunu çaldırmasak çok iyi olacaktı. Ama sus artık, oyununa bak. Yeter.
true home among the stars.
Hadi. Aha yukarıda fight var ama ben mavi alıyorum. Suçlu muyum agam? Yine mi suçluyuz agam mavi aldık için? Aldık için. <laughs> Ben mavi alıyor, siz fight atıyor. Ben suçlu oluyor. Tamam, çıktılar adamlar. Tamam. Tamam.
Ama yani vicdansızlar. Vicdansız herif. Tek başıma mıyım cidden? Ben de bir şey yaptım sanıyorum. Şu ayakkabı fiziksel savunma olsa bile ölmeyecektim ya. Ulan bir kararında doğru olsun be adam.
Resuming the mission.
Niye yaptın şu maç büyü savunmasını Allah aşkına? Gerçi lazım büyü savunması şimdi. Çok da hakkına girmeyek. <clears throat> Ama kötü oldu ya. Bayağı kötü oldu. Şunu keseceğiz. Orayı kazanabilseydim çok daha iyi olacaktı fakat maalesef biraz W'yu az spamladım sanırım orada. O yüzden de öyle oldu ama ne yapalım şimdi yani? Hı? Ne yapalım? Bizimkiler kaplumbağa başlamışlar. Önce bunu almam lazım, üzgünüm. Kızmazsınız umarım bana. Ya yukarıda Vexana'yı hala gitti mi? Pençe atmayacağım buna. Ya nasıl çıkıyorsun oğlum? Nasıl? Nasıl ya? Daha yeni dönüşmedin mi sen ya? Hata yaptım bu arada. Onu kesemeyiz, çık. Ulti de bitti. Ama yeteneğimi bitirdin. Sonra tekrar dönüp bana giriyorsun. Bak hiç, hiç etik bir davranış değil dostum. Seni kınıyorum. Seni kınıyorum Roger. Az bir şey adam olsaydım bunu yapmazdım. Bu oyun pençelerim hiç iyi değil. Canımı sıktı bu benim birazcık. Devam. Toparlayacağız. Vur vur vur. Ne kadar önde benden Roger acaba? Bakacağım şimdi. Ben 500 altın öndeymişim.
My sister is waiting.
Biraz fazla mı gömdüm kendimi acaba?
That's what I believe.
Ne yapacağız?
Be remembered in verses or ballads.
Şu ultimi açtım mı kaçıyorlar ya, beni sinir ediyorlar ya. Tamam. Oy. Biraz fazla mı abarttım? Tamam. Ama Freya oynamak biraz da bunu gerektiriyor be. Biraz abartmanız lazım yani. Yoksa böyle stabil oyunu ne yazık ki çok sevmiyor Freya. Harbiden sevmiyor. Kritik mi yapsaydım acaba? Ama şu bitmeyen savaş benim işime çok yarayacak. Onu hissediyorum. Roger'ı yine kesmişler. Şu orta koridoru bu kadar erken almamız var ya, Lilia'nın bütün oyununu bitirdi ya. Garibim hiçbir şey yapamadı oyun boyunca. Kaybolun lan. Sabahtan beri her şeyi alıyorsunuz. Ah be dostum.
Tamam. Yukarıda birileri var. Sen onu öldün mü? Öldün. Tamam, onunla uğraşmayak. Onu kesemeyiz daha da. Kaplumbağa girmemiz lazım arkadaşlarım. Kaplumbağa girebilir miyiz? Bu şekilde bunlara kurduğumuz baskıyı yamyam gibi devam ettirmemiz lazım. Pençe atsana. Oy, yakaladı. Ama kesemedi. Gel abi buna. Buna pençe atmayayım. Beatrix aynen base'e doğru gitmişti zaten. Ya pençe atmasam da alacağım. Devam. Vur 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 vur. Vur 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 vur. <laughs> Ya şu var ya, şu oyunun Freya ile Dyrroth'a çektiği kıya. Ya arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya?
The world
Şuna <laughs> yanaşacak mı? Ha? Ölmek mi istiyorsun sen de yoksa? Hı? Hele gel gel. Gel hele gel gel. Nerede? 6500 altın öndeyim ya. Şuna bak. Onu da aç. Oo, şurayı da al. Oyun eridi. Kaybol kardeş. Senin ne işin var el alemin mavisiyle falan? Hiç mi utanmıyorsun la? İnsanlık ne hale gelmiş ya. Bu arada buraya böyle bodoslama saldırmak çok içimden geliyor ama. Yapma yani, ama orada da kalmayayım. Allah'ın belası oyun. Orada da kalmayayım. Yani bari çizginin dışında kalayım da kuleden şu hasarı yemeyeyim ya. Hiç yakıştı mı yani sana? Bir tane daha vuramadım ya. Hocam karışma bana. Ben Freya oynuyorum. Freya başka türlü oynanmıyor. Böyle oynayacaksın. Atlayacaksın. Hiç beklenmeyen hamleler yapacaksın. Vur onu. Oh be, vuramadı. Kesebilir miyim? Gitme gitme, deneme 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 deneme.
Resuming the mission.
Onu keser bu arada. Paranoid de olsan <laughs> Freya oynarken beyin vücudu terk ediyor. Yo, ben mantıklı yaptım da sadece birazcık şanssızdım. Hepsi o yani. Yoksa ben kesecektim sizi orada, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim aga. Bunu yetişebilir miyiz? Yetişiriz. Tamam, hemen şöyle yükleri doldur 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 doldur. Geliyorum.
I dream.
Hacı bak destekleyin beni, beni çıldırtmayın ha. Çıldırtmayın adamı ya.
The universe has no end.
Allah Allah. Yine satılacağım diye çok korktum ha. Oynuyorum ya, sadece orada ufak kitle kontrol yemesem size de ihtiyacım yok. Kitle kontrol diyorum. O sıkıntı sadece. Onu yemesem problem değil. Ne haliniz varsa görün. Az önce de şu Grok var ya, şu hamleyi öncekinde de yapsaydı orada da ölmezdim. İkisinde de ölmezdim hatta. Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun. Yine de biz yaptık hatayı yani. Sorumluluğunu alalım. Geliyorum oraya. Şu an kullanmayacağım. Burada kimse yoktur. Birazdan hazır olsun üzerimizde.
Our objective: find a safe course through the dark.
At yine her şeyini. At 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 at. Bunu burada kestik mi oyun bitti zaten.
Killing spree!
<laughs> Vallahi çıkılmıyor geriye. <laughs> Yemin ediyorum adam dur dur dur. Kendimi durduramıyorum ya. Nefsime söz geçiremiyorum abi. Girmek zorundayım oraya yani. Yok olmaz. Olmuyor. Üzgünüm. Ya keşke Has'ı sona bırakmasak ya. Has var ya nasıl işimi görür benim. Üf. Ne can çalarım bu Matrix'e vururken. O bana çok fazla hasar atıyor. Gerçi bu sefer de büyücü vurmuş da. Neyse. Agam defleyemezsiniz yani. Pikiniz güzel def için yatkın ama Freya olması yapardınız bunu belki. Artık çok geç. Bu Aldous da garibim bir tane hamle yapamadı. Hep böyle ölüyor ya. Geliyor. Kaç defa ölmüş? 4 defa. Yani çok da ölmemiş aslında. Tutamıyorum kendimi ya. Gideceğim şimdi mesela bir daha saldıracağım oraya. Nasıl saldırmayayım? Ama biraz farmlamak istiyorum ki şeyim olsun üzerimde. Şu hasım pençesi olsun. Onunla beraber çok rahat ettirecek beni eminim. Ama daha bayağı eksiğimiz var yani. 1000 altın az bir fark değil. Hocam onu çalacağım herhalde bilmeyen yoktur yani. Lütfen.
Rather than spending days I'd much prefer to explore
Lütfen yani. Biraz anlayış. Ormancıyım ben. Öyle dünya yok. Size mi salacaktım? Atlasam ne olur? Abi şu arkadan bu arada dur bekle. Çıkmış gibi yaptıktan sonra aha şimdi geliyorum oraya, bekleyin.
power
Şimdi arkadan size ben neler yapacağım izleyin beni. Aha da bunları yapacağım. Çık. Bitmez. Kim var? Bir tane minyon geliyor bu arada. Roger Minotaur. Biter bu arada ya. Gerçi Dairot yok. Benim de canım epey az. Bakalım.
Ölmedi la. Tamam, base'e vurduk mu? Bitti. Abi durduramıyor insan kendini ya. Ben yapamıyorum yani. Ama dediğim gibi yani tadı kesinlikle böyle çıkıyor. Yoksa kahraman ya böyle pasif kalıp oyunu taşıyabilecek birisi değil. Hata da yapacaksın abi. Yapacaksın yani. Öyle. Yoksa Freya Freya olmuyor. Başka bir şey haline geliyor. Pısırık bir şey oluyor. Sevmeyiz. Sevmeyiz. Oynayalım, devam. Dyrroth yük toplayabilsin diye maviden başlayacağım ya. Gel hadi. Kayamadım sana. Kostümü değiştirdim geldim de lan ne... Bunun gerçi ultisi açınca güzeldi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani Legend varken de bununla girmek biraz saçma oldu galiba ama. Buraya gidelim mi? Tamam, flash'ını aldık da. Birazcık bizi geri düşürdü bu hareket. Şuraya hemen bir koşsana. Bir pençe atabilirsem oraya iyi olur. Bu oyun bu arada ayakkabıyı fiziksel savunma yapacağım. Tamam, istememiş. Bizim ormanda da yoktur diye ummaktayım. Tamam. Buna pençe atmayacağım artık. Çünkü kendi ormanıma atacağım. Burayla uğraşmayalım. Ayakkabı tamamlandı mı? Tamamlanmadı. İlk item bu oyun Atlantis arkadaşlar. Bu oyunun hakkı Atlantis şu anda. Roger yoksa durdurulmaz yani Angela ile beraber. Ki başladı sporunu yapmaya zaten. Adam 2 saattir oradaydı yani göz göre göre de ölmeseydin keşke ama. Hadi canın sağ olsun. Bu seferlik affettik seni. Pençeyi artık atmayalım. Geçti yani. Yalnız kaplumbağa kardeş yukarıda. Kanka onunla uğraşma ya. Onu kesemeyiz çünkü. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Aha. Lan oğlum adam ne güzel yerden çıkmış la. La vallahi ne güzel yerden çıkmış ha. Güzel. Gel abi yukarıya. Geldik. Geldik. Ne yapıyor? Çıkacak mı? Yani. Vuracım vur, sıkıntı yok. Kimde kaldığının bir önemi yok ama giremeyiz artık kaplumbağaya. Hocam çık. Heh. Yani onu Angela'yı kesmek için şu anlık feda ettik. Biraz orman keseceğiz. Ormanlardan sonra tekrar girer onu alırız. Ondan yana sıkıntı yok. Ama onu kesmemiz lazımdı. Ama sen bir git görüşünü ver. Adam alıyor mu almıyor mu bir görelim ya. Allah aşkına tedirgin. Benimle beraber niye geziyorsun ki yani? Benimle beraber niye geziyorsun? Ne gerek var? Vurmuyorsun, bir şey yapmıyorsun. Vurmuyorsan yanımda niye varsın? Ha vursan anlayacağım diyeceğim. Bu sefer şey diyeceğim yani. Diyeceğim ki yardım etme kardeş, ihtiyacım yok ama.
<laughs> Lan var ya. Lan ne diyeyim ya. Bu kadar da olamaz yani. Vay arkadaş ya. Neymiş bu? Bir tane pençe atamadık ya oyunda. Duruyor mu acaba buralar? Aha Red'i duruyor. Ama benim ulti yok. Oraya giremem artık. Ama oraya giremesem de şuraya. Aha oraya da giremem. Çok güzel ya. Budur abi. Budur yani. Çok iyisin. Vallahi Allah razı olsun gerçekten yani. Beyni olan insanlarla oynamak benim çok hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor. Hatta Erot oraya gittiğimi görünce geldi. Bazıları hakikaten yani oyun bilgisiyle alakalı değil. Yani ben yine söylüyorum, kızmayın bir oyun için birisine mal falan <laughs> diyorum. Bazıları mal yani gerçekten. Yani 10.000 maç 15.000 maç oynayıp da şuraya giden ormancının niyetini anlayıp oraya gelemeyen adam bence oyunu silsin yani. Oynamasın, boş ver. Para, belki güzel para kazanıyordur. Belki hayatta daha iyi yaptığı başka şeyler vardır. Git kardeş, hadi git kulüp mulüp oyna yani. Acımasızca konuşuyor olabilirim ama kusura bakmayacaksınız artık. Hadi oraya saldır. Git oraya. Geldim. Ultile. Bu kadar. Bu saatten sonra ne yapabilirler mesela? Yapabilecekleri bir şey var mı? Mümkün değil ya. Mümkün değil yani. Merhaba. Merhaba.
The war is upon us.
Akai ölmedi değil mi? Ölmedi. Güzel. Kaplumbağa yukarıda. Kaplumbağaya koş. Bedavadan hiçbir şey vermeyeceğim. Merhamet yok bu maç. Hadi go. Let's go, let's go, let's go. Buraya vur. Buraya vur. Senin için hemen buraya alalım. Sonra çıkalım yukarıya. Gel benimle. Benle gel abi. Benle gel. Gel abicim. Çık abicim. Çık, takılsın kafasına göre ya. Yok, birazcık kötü oynadım bu arada burayı. Daha da kötüsü yeteneğim yok. Evet, bir tık abarttık. Yani çıktıktan sonra tekrar ultiyle oraya girmem gereksizdi. Ama ben Vexan'a devam ediyor gibi gördüm. Devam ettiğini görünce de bir tık sattım. Gereksizdi. Ama iyi oldu. Oyunu keyiflendirdi. İki maçta böyle rezil rüsva geçmemesi iyi oldu yani. Akai de çok iyi oynadı ama ne yazık ki işte ben yokum, kimse yok. Sen de mi öleceksin tek başına gidip? Ölme. Tamam, altında geri düştük. İşte bu oyun böyle. Hataya yer yok. Direkt hiç acıması yok yani. Sıfır. Direkt tokadı koyuyor yani. Neyse. Bu arada buranın başlangıç sebebi benim yani. Onu da söyleyeyim. Kendimi böyle mazur göstermeyeyim.
Vur abicim.
Our turret has been destroyed.
Tamam. Vur abicim vur. Yaşama asıl. Yaşama asıl. Bayağı 706 geri düştük lan. Ne kadar geri düştük ya. Bir hata ya. Merhamet ya.
Home will not be.
Vur. Şimdi dikkatli oynayacağız mecburen. Bayağı dikkatli oynayacağız. Altında Aldos'un 5K farmı var. Bizim de nerede olduğumuzu gördü.
Launch attack!
Oyna. Oyna la, direkt flash ulti multi bir şey at da oyna ya. Yok mu? Hiçbir şeysi yok.
The light of victory!
Bravo.
Destroyed a turret. Enemy double kill.
Tamam. Adamlar direkt uçuyorlar ya oradan. Ya ona değil oğlum. Ona değil. Ölmüşsün.
Our turret has been destroyed. An ally has been.
Ben de öldüm bu arada.
Our turret is under attack.
Gelemez.
There are more than my wings.
Görsen diye kime söylüyor acaba? Ben zaten yanındaydım yani. Görmediğim bir şey mi oldu orada benim? Biz geri düştük arkadaşlar. 2500 altın geri düştük. Ya bu oyun böyle giderse kaybedeceğiz. Çeviremeyiz yani.
I emerged from war to put an end to it. Our turret is under attack. Ult is not ready.
Osman.
I will make my people proud.
Hadi oğlum bir şey yapın ya. Oğlum yok oldu. Bitti oyun lan. La sabahtan beri oynuyorum. Bir kere hata yaptım. Kaybettik ya.
Our turret is under attack. No intruders. We're behind in gold.
Bu ne? O da gitti. O da hepsi gitti. Her şey gitti ya. Yıkılacak yer arıyormuşsunuz la siz de.
Our turret is under attack.
Oyun bu arada bütün pençelerim rezaletti. Patrick'sin farmı iyi gibi 5K. Yani zaten çok geride değiliz. Mevzu çok geride olmak değil de. Sen beni kesersin. Az çok tahmin edebiliyorum yani.
Enemy has been slain.
Güzel. Ha şöyle.
Request backup.
Vur lan. Vur! Aa! Bana gelmiyor bu arada. Çık. <laughs> Ne oldu lan? Ha. Ne oldu? Acıdı mı kulağın? Güzeldi bu. Bu işte güzeldi. Ama midi açamayız. Yetişirler ya.
Destroyed a turret.
Değil mi?
Maalesef. Uf, valla oyuna döndük ha. Harbi oyuna döndük baksana. Fark kapanmış. İyi güzel. Tamam. Şimdi versen kritiği. Ya şu şey sıkıntı ya. Angela Roger kombosu sıkıntı yani. Tamam çıkacağız. Has mı yapsam diye düşünüyorum hala. Ama kritiğin verdiği hasar çok uçuruyor çarı. Çok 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 uçuruyor. Onu kullanmamız lazım ya. Vur bakalım. Bir yukarıda görsem sizleri direkt Lord'a gireceğim de. Dyrroth yukarı itmeden nereye geliyorsun? Gelsene buraya. Gel. Gel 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 gel. Çök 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 çök. Akai koru burayı. Tamam. Süper. Süper hamle. Çok iyi oldu. Bu açıkları değerlendireceksin oyuna tutunmak istiyorsan. Yoksa bunlar bizim canımızı okuyacaklar. Eyvah Beatrix gitti diyecekken Beatrix. Doğa rüzgarı var bu arada, gitmeyebilir. Akai'de ulti yok mu? Oğlum varsa niye atmıyorsun 2 saattir la? Ne bekliyorsun yavru? Ulti yok ki attayım ya. Bu ne yapıyor? Kardeş sen bir tık büyüksün ya. Ne? Ne? Full AD kasmış neredeyse. Çok vuruyor. Şaka gibi ya. Şu Angela her çarı oynatıyor ya. <sighs> Ne yapacağız? Hı? 1-6-2 Dyrroth. Kötü oynamıyor bu arada. Ama bahtsız sadece. Ve Angel havası var karşı tarafın. Biraz daha uzaması gerekiyor. Zırh delme artı şey yapmam lazım. Hasım pençesi. Buna yetişir miyim? Yetişirim. Lan koş lan. La la la. Tamam. Yalnız o Aldos'a ne yapacağız? Alacakaranlık falan çıkamam hocam senin için. Benim yani hasar vurmam lazım. O işler boş işler. Bayağı boş işler hem de. Kritiğim bitecek sanırım.
Kardeş bir ulti multi at şu gavura ya. Tövbe estağfurullah. Ya ölüm pahasına giriyor. Hiçbir amacı yok yani. Bildiğin. Boş muyum sence orada? Etrafında kimse yok mu yani? Bu da öldü aşağıda.
Our turret is under attack.
Oğlum oyun bitiyor arkadaşlar. Oğlum oyun bitti. Oyun oyun. Alo.
Turret is under attack.
Dakikaya bakın. Bitti mi? Bitmez de. Kuleyi açtılar. Osman. Gel kuzum bir konuşma yapalım seninle. Bak gün boyu, daha doğrusu video boyu bütün pençeler neredeyse fail oldu oğlum. Son bir dans istiyorum senden. Tamam mı? Son bir şarkı. Güzel bir şarkı. Güzel bir oyun. Güzel bir pençe istiyorum senden. Akai buraya gel. Koş. Direkt başlayalım mı? Bu sefer görüşleri var. Sen de ölürsün bu arada. Tank değilsin ki. Aha taş. Helal lan. Ama abi girsene Lord'a. Taptan bitirirler bu arada. Lord'a girersek. Ne yapacağız? Çok kötü oldu ya.
Will be more painful.
Tapa eğer itmeye giderlerse harbi canımızı okuyacaklar. Hadi Osman'ım.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Aferin oğlum. Aferin kuzum. Çık. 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 Güzel. Fatih Terim misali motivasyon konuşması işe yaradı. Taktik yok abi. Allah yardımcınız olsun. <laughs> Güzel. Bir de bu şu oyunu kazanırsak harbi taçlandırmış oluruz. Bence Lord'u bırakmayalım. Lord'la gel. Lord'la gel. Lord'la gel. Bir kişi taptan gitsin, gerimiz Lord'la gidelim. Onlar Lord'u burada karşılayıp kesmek isterler. Güçlüler, keserler de yani. Aldous falan canını okur. Oğlum niye itiyorsun yavrum? Niye itiyorsun kuzum? İtme. Bekçiliğini yapacaksın sadece. Dairot yine gitti bu arada. <laughs> Dairot yine güme gitti abi. Baba bak şimdi. Oğlum çaresiz lan çocuk. <laughs> Vay arkadaş burayı itip. Bu arada minyon yok lan. İyi güzel haber. Süper. Tamam. Bir tık çıkmakta fayda var. En azından benim açımdan. Claude'u kesmem mükemmel oldu bu arada. Aldous da şu an fight'ta yok. Son item Has'ın pençesi değil arkadaşlar. Alacakaranlık zırhı falan yapacağız. Yoksa gelip gidip bu çocuk bizi de tekleyecek yani. Ya da ne bileyim yeniden doğma mı yapayım, ne yapayım? Bence Lord'u aldıysanız salın ya.
Tamam. Gelseydi öldürecektik bu arada. Nereye geliyorsun oğlum? Kimsenin bir şeyi kalmamış üzerinde. Sen niye gidiyorsun bodoslama kafana göre? Nereye gidiyorsun yani? Hı? Abi ben hasar istiyorum aslında ya. Bu itemlerle uğraşmak istemiyorum. Ne yapayım? Bana has lazım abi. Bana şu anda çıtırından bir has lazım. Tamam. Mavimden uzak durun. Aslında bunu şey de alabilir yani. Sicilyon da almasın. Oo, yalnız midde. La kardeş niye ölüyorsunuz ya? Beyzat Usi. Allah'ım. <laughs> Ula, aha yine gitti. <laughs> La beni güldürdün oyun boyunca. Allah da seni güldürsün ya. Bir tane daha vurabilseydim maalesef. Evet. Bu videoda loss oldu. Yapacak bir şey yok. Çok iyi başlamıştık aslında ama maalesef devamında şurada yaptığım bir tane hata oyunun gidişi. Bir tane ulti atıp Q atmam bütün oyunu bitirdi. Kimseye kızmıyorum yani, kimsenin yapacağı bir şey yok. Ben o hamleyi yaptıktan sonra kimsenin de beni taşımasını falan beklemiyorum. Öyle bir beklenti içerisinde değilim. Canımız sağ olsun. Büyük ihtimalle şimdi oyunun bittiğini göreceğiz zaten. Tutma şanslarının pek olduğunu sanmıyorum. Ama izleyelim. İkisi de gayet def atabilen kahramanlar. Doğa rüzgarı var mı acaba? Kanka yemeseydin o bait'i keşke. Tamam. Sanırım evet, sağlık olsun. Dediğim gibi ya. Çok yetersiz oynadım orada. Orada olmamalıydı. Bakalım hasar tablosuna, sonra gidelim. <clears throat> Yani Dyrroth'a da kızmıyorum. Ama Dyrroth'u peki övmem. Ve peki o Dyrroth'un oyun boyunca sadece ölmesi. Çok değişik adamsın Osman Karademir. Çok değişik adamsın. Baya. Baya. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.